Herkese merhaba sevgili dostlarım. 1 Şubat İstanbul Veliefendi Hipodromu'ndan 7 koşulu zevkli bir program var. Dolayısıyla gündüz yarışlarında tek altılı ganyan mevcut ve saatler 15.30 gösterdiğinde 50 safkanın mücadele vereceği bugünkü altılı ganyanda bizler yine takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Sizler ilk önce tuttuğunuz safkanlara ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yaparak ikramiyeyi bulma yönünde şimdiden herkese bol şans diliyorum sevgili dostlarım. Ve birinci koşu itibariyle 7'li plasa yönünde günün birinci bankosu 1 numaralı Torhantay. Son yarışına ölçü almıyorum ben bu safkanın koşmuş olduğu bugüne kadarki gruplar bence bugünkü grubu çok uygun. 1 numaralı Torhantay'ın Özcan Yıldırım'la birinciye ulaşmasını bekliyoruz bu kısa mesafe sentetik pistte ve günün birinci bankosu. Günün ikinci koşusuyla altılı ganyan başlamış olacak. 8 İngiliz atının buluşmasıyla 2100 metre sentetik pistte yarış tamamlanmış olacak. 1 numaralı Ambargo toparlanan bu safkan yine aprantisiyle ağır kilosuna rağmen bu tip mesafede yine birincilik getirebilir kendisini. Rakip hanesinde ise son yarışını kazanan yine 2 numaralı Aslan Luigi uyumlu olduğu jokey ile ihmal edilmemeli. Her ne kadar ağır kilosuna rağmen bu iki safkanın kazanması bana göre normal sonuç olacaktır. Çizgi arkasında bomba safkan arayanlar 3 numaralı Enna Herienta ve 6 numaralı Exentador olabilir değerli izleyenler. Ben bu son iki safkandan da sürpriz bomba beklediğimi belirtmek isterim. 1-2 çizgi 3-6. Günün 3. koşusu 4 yukarı Arapların ve 4 numaralı Delayla yine uygun bulduğu grubu değerlendirmek isteyecektir. Müslüm Çelik de her ne kadar ilk defa buluşmuş olsa da favorim. Rakiphanesinde ise 3 numaralı Dilanur yine bu tip mesafede bence son yarışları ölçü alınmamalı. Rakiphanesinde bu iki safkanın çizgi arkasında iki tane daha sürpriz safkan önereceğim. 4 ve 3 numaralı safkanlar bende çok çok ön planda. Çizgi arkasında 7 numaralı Faranelli ve 5 numaralı Bir Ömür koşunun sürprizleri olacaktır değerli izleyenler. 4-3 çizgi 7-5. Günün şart 3 mücadelesi 1400 sentetik pist 2 numaralı Castignano Halis Karataş'ta yarış hayatının ilk startında göz alıcı bir birincilik elde etmişti. Bugün yine aynı mesafede koşacak olan bu safkan favorimdir. Kazanması normal sonuç olur. Fakat grup bu kez sert. Kimdir bunlar? 1 numaralı Surprise Storm el değiştiren bu safkan yine sentetik pistte farklı koşmasını bekledim. Zira son çalışmalarını beğendiğim bu safkan hata kollayacaktır. 2-1 bu bitirim ikilinin dışına 6 numaralı Megicisi bir diğer son yarışını ölçü almadığım bu safkan Mendip orijini olmasıyla birlikte yine birincilik mücadelesinde tutuşacaktır. Sonrasında da 5 numaralı Mr. Trex ise koşunun sigortası olacaktır. 2-1 6-5 sıralaması.
Günün 5. koşusu özel bir koşu. Kısa vade mücadelede 2 numaralı My Pride Özcan Yıldırım'la buluşan bu safkan yine bir birincilik daha elde edebilir. 66 handikapın hakkını vermek isteyecektir bu safkan. Favorim. Rakip hanesinde ise son yarışını ölçü almadım. 4 numaralı Tops Turby oldu. Yine Halis Karataş'la birincilik mücadelesinde tutuşacak isimlerinden. Daha sonrasında ise yeriniz varsa hatta 3 numaralı Tell of the West ise yine birincilik mücadelesinde tutuşacak isimlerden olduğunu belirtmek isterim değerli izleyenler. 2-4-3 ayrımsız bir şekilde sıralamam. Günün 6. koşusuna baktığımızda ise günün bankosu burada. O da 1 numaralı Çirçus. Yarış hayatının da koşmuş olduğu gruplara baktığımızda böylesine bu grubu yakalamış ve önde tempo yapacağı ve Ayhan Kurşun'la olan uyumuyla tam mesafesinde olan bu safkan 1 numaralı Çirçus'un ben birincilik getirmesini beklediğim Bekmezci ekürüsüne bekliyorum değerli izleyenler. 1 numaralı Çirçus günün bankosudur. Evet, Çirçus'u banko verdikten sonra geçiyoruz günün maiden mücadelesi. Bence günün en zor ve en kalabalık tuttuğum bu koşularından bir tanesi olan bu ayakta 10 numaralı Neris son startında beğenmiştim ben bu safkanı. Hatta beklemiştim o gün için kazanmasını fakat ikincilikten ayrıldı. Ve de tabii işte 5. kez piste çıkacak olan bu safkan favorimdir. Kazanamaması durumda koşunun karışacağını belirtmek isterim. 11 numaralı Pamucak yine son yarışını beğendim bu safkan ihmal edilmemeli. Daha sonrasında 1 numaralı Alev'in Rengi Tolga Yıldız da hata affetmeyecektir. Daha sonrasında 2 numaralı Berkay Güzeli ise yine yarış koşmuş tecrübesiyle aprantisiyle ihmal edilmemeli değerli izleyenler. 10, 11, 1, 2 numaralı safkanlar küçük kuponlar için yeterli olacaktır. Fakat geniş kuponda rakip arayanlar 4 numaralı Elleman'ın, 6 numaralı Fidan Kızı ve yarış hayatının ilk startı olmasına rağmen 8 numaralı Miss Balkan'ın ise ben yine sürpriz şansında değerlendirmesi gerektiğini düşünüyorum. 10, 11, 1, 2 çizgi 4, 6 ve 8 numaralı safkanlar değerlendirmeye alınabilir. Bugün için İstanbul Veli Efendi Altılı Ganyan değerlendirmelerimiz bu kadar. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.